Biraz daha iyi misin? Ha. İyi, evet evet. Merak etme, baksana. Duvar neredeyse onarılmış. Hakikaten ya. Şey, biraz kötüsün sanki. Hala olanları yaşıyorum. Ya üzülme ya. Üzülmek elde mi? Ne? Elde mi? İnanamıyorum. Gerçekten çok kötü, çok. Biliyorum. Ah. Aa, patronum gerçekten iyi birisiydi ya. Ya neyse, onu üzülme. En azından sana kahramanlık yaptı. Aynen, kahramanlık yaptı. Ben buna nasıl dayanabilirim? Aa. Ya, üzülme, üzülme abi. Tommy abi. Evet. Hmm. Üzülmek elde mi? Baksana. Kahramanlık yapmış benim için. Aa.
Ama şey kurtarmasaydı sen gidecektin. Ben bir daha arayacaktın.
O da iyi. Ya, o, o da kötü. Yanlış dedim ya. Her şeyi karıştırıyorum. O kadar şey yaşadım ki travma. Baksana. Başım bile ağrıyor.
Tamam tamam, hiçbir şey geçecek. Bunu bana emin olabilirsin.
Umarım. Umarım. Vay be. Şey. Baba ben dışarı çıkacağım da. Allah Allah. Niye? Baba sorma, çıkacağım. İyi tamam. Gel bakarım buraya. Hmm. Al bakalım bunu.
Kendi mu? Al bakalım bunu da.
<laughs> Şimdi seni öldüreceğim. Bunu ve kazandım.
Kazanmış sayılmazsın.
Nasıl yani?
Oyunda şey koyar vardı. Eğer elektrik varsa, diğer onun da elektriği varsa kazanamıyorsun.
Nasıl yani? Ne diyorsun?
İşte bunu diyorum.
<laughs> Ne? Hayır.
Ya bir kadın işte. Ne sandın?
Aha, Tona. Hile yapıyorsun resmen ya.
Ya hile değil gerçekten.
Yapıyorsunuz. Ya oyun oynuyoruz ya. İki. Onda da varmış elektrik. Beni parçaladı valla. He, ne yapsın? Akıllı sonuçta. Bir ki hmm, bir de bana sor. Ne yapıyorsun? Beni rahat bırak artık. Bizden ne istiyorsun? <laughs> Merak etme. Bu sefer sana zarar vermeyeceğim. Burada seni bırakacağım. Şuradan sıkıştıralım. Ya. Sen artık fazla oldun. <laughs> Fazla mı oldun? Seni burada kimsecikler bulamaz. Bunu aklına sok.
O minnacık beynine sok. Minnacık beynine sok. Minnacık beynine sok.
Yeter. Minnacık diyorsun ama. <laughs> Sen nasıl oldun mu yoksa? Yeter. <coughs> Yani burada kimse bulamayacak. Hatta seni şöyle... Bir dakika, olmadı. Arka planı deldin ama. Şimdi oldu. Hii, ne yapıyorsun? Ee, beğenemedin mi? Çok yakıştı. Tablo gibisin. Seni burada kimsecikler bulamaz. Hadi ben biliyorum. Ay. Hayır, ne yapacağım ben? Ne yapacağım?
Dışarı kuracak. Yarın okul var. Bugün pazar, yarın pazartesi. Şimdi okul çünkü. E, to, e, Tommy hala gelmedi.
Aynen. Hmm, acaba başına bir iş mi geldi?
Ya neden bileyim?
Aynen. Hmm. Bence başına bir şey gelmiş olmasın?
Şey.
Tahmin ediyorum asıldın değil mi?
Evet.
Üf. Ya buradan ben nasıl çıkacağım? Nasıl? Hı? Bir dakika, bir dakika, sen kimsin? Bunu öğrenme zaman yok. Demek ki... Bir dakika. Seni kurtaracağım belki hep buradan. Sen de bana ihanet edeceksin belli. Yok. Çok fırça.
Ya ne yapıyorsun ya? Ah, şey bile geldi. Niye sürekli deliniyor arka plan? Neyse. Hı. Sakin ol. Sana her şeyi anlatacağım. Adın ne? Her şeyi söyle. Eyvah. Adımı bile söyleyemeyeceğim. Ha? Ne? Ne yapıyorsun? Ne? Kaçıyor muydun yoksa? Tahmin edeyim seni birisi yakaladı. Ya ne demez. <laughs> Oh. <laughs> Ya, ya benden ne istiyorsun? Ailemden ne istiyorsun? Kardeşlerimden ne istiyorsun? Bundan sonra öleceksin. Ne yapıyorsun? Bırak. Hayır. Hayır. Şimdi büyü. Büyüteceğim. Hayır. Yakında. Yakında. Bir dakika. Ha. Ay, iğrenç. Nerede kaldı? Bilmiyorum. Bir dakika, kapı çaldı. Tommy. E, Tommy nereye gidiyorsun? Hiç sormayın. Niye? Sormayın diyorum işte. Ay. Aa. Aa, Tommy'cim canını mı sıktın? Baba. Evet canım sıkkın. Size bir şey demem lazım. Ne oldu? Yolda Taki ile karşılaştım. Ne? Evet Taki. Ya Taki bizden ne istiyor? Beni ipe bağladı. Bir dakika. Bir dakika, bu gerçek mi? Gerçek tabii ki. Beni mavi birisi kurtardı. Hani tavşana benzer. Bir dakika. Hani hani ev vardı ya, yürüyen ev bir şey vardı. Perili ev miydi? Evet evet. Evet. Sen, sen orada mı gördün? Evin içinde gördüm. Ve hapşırığında ateş çıktı. Bir dakika, yalan mı söylüyorsun? Yani bilmiyorum. Pek detay görmedim ama hapşırdı, ateş çıktı. Hmm, bilmiyoruz. Değişik bir şey. E, ismi ne? Adı ne? Adını da bilmiyorum. Söylemedi. Hemen kaçıp gitti. Bu bence bizden bir şey saklıyor. Acaba adı ne? Bilemiyoruz. Aynen. Hmm. Bence bu kedi bizden, ay tavşan bizden bir şey saklıyor. Bunu yakında öğreneceğiz. Hmm.
Bu arada iyileşiyorsun değil mi?
<laughs> Ay, iyi işin iyi tarafı iyileşiyorum evet. Bunca şey travmadan sonra Ya. Sizi üzmek kötü oluyor. Aa. Hop. <laughs> Baba, baba, babaya da yer açın oğlum. <laughs> Ya babacım ya. Ya sevişiyorum işte. Aynen. Ne demezsin?
Ya ilahi baba aynen.
Kurtucu. Kurtucu. Bir dakika. Niye koptu ki? Şey koptu. Hı? Hak etme diyor. Ha? Ne öyle? Allah Allah.